İyi günler kıymetli insanlar. Bugün 23 Nisan 2025 Çarşamba, saatlerimiz şu an 15:30. Bu hafta vizyonda olan filmler. 4 Nisan 2025 bir Minecraft filmi. 28 Mart 2025 Ayakçı. 28 Mart 2025 3 Harfliler. Fal. 28 Mart 2025 Akıllı Tavşan Mumu. Büyük Takip. 18 Nisan 2025 Kara Torba Operasyonu. 18 Nisan 2025 Büyük Macera 3, Çılgın Dostlar. 18 Nisan 2025 Denet. 18 Nisan 2025 Baldız. 18 Nisan 2025 Hay Hak. Karagöz Hacivat. 14 Mart 2008 Günahkarlar. 11 Nisan 2025 Drop. Kabul et veya reddet. 11 Nisan 2025 Amatör. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, 7 Kasım 2014 Yıldızlar Arası, 25 Nisan 2025 Tepenin Uşakları 2, Zifin. 25 Nisan 2025 Son. 25 Nisan 2025 Until Dawn. Şafağa Kadar. 25 Nisan 2025 Ucuz Roman. 25 Nisan 2025 Sürmeli. 25 Nisan 2025 İçimdeki Mutluluk. 25 Nisan 2025 Pink Floyd. Live at Pompeii. 25 Nisan 2025 Öldürdüğün Şeyler. 25 Nisan 2025 Kayıp Dünya. 25 Nisan 2025 Siter Cin Kraliçesi. 25 Nisan 2025 Asil Prenses. 19 Mayıs 2005 Star Wars. Bölüm 3 Sith'in İntikamı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.